Çağrı kayıt tuşuna basmadan 5 saniye önce dedim ki ya şu dolar 10 lira olsa da hani bir ürün alırken hani düz mantık yapsak, işte 20 dolarsa direkt 200 lira gibi çarpanlara ulaşabilsek diye düşünüyordum. Şimdi bugünkü video konumuz şu. Apple'ın Türkiye'de sattığı en ucuz 10 ürün. Ya fiyatlara ben önceden baktım. Gerçekten komedi. Şarj kablosuna 150 lira mı dersin, 160 lira mı dersin? Normalde baktığın zaman bit pazarına gitmiştim hatırlarsanız Shift Delete'de. 5 liraya 10 liraya kablolar vardı. Tabi orijinal olmasının dışında farklı etkenler de var sevgili arkadaşlar. Bir ürünü orijinal almak istiyorsanız Apple'la ilgili olacak bu tabii ki. Apple'ın kendi sitesinde bir sürü ürün mevcut. Şimdi biz ne yapacağız? 10 tane ucuz ürüne bakacağız. Bunları pahalıdan ucuza göre sıralayacağım. Zaten şu anda ekran kaydımı başlatayım ve hep birlikte bu ürünlere bakalım. Şimdi en pahalı ürünümüz, tabii bu fiyat bandında başka ürünler de var ama ben buraya mantıklı olanları koydum sevgili arkadaşlar. Şimdi 229 liraya satılan, zaten ekranda görüyorsunuz fiyatı, Apple Watch manyetik şarj kablosu var. 1 metre uzunluğunda. Apple saatlerinizi alıyorsunuz, şarj etmek için kullanıyorsunuz. Tabii bu sadece kablo, yine bir adaptöre ihtiyaç duyuyorsunuz. Fiyatı 229 lira. Tabii bunun çakmaları mevcut. Yan muadilleri mevcut. İşte o siteleri biliyorsunuz. İsim vermeye gerek yok. O sitelerden de gidip alabiliyorsunuz ama yine videonun başında dediğim gibi hani orijinal almak farklı, çakma almak farklı. Bence fiyat uygun sevgili arkadaşlar. Yani bu kablo için fiyat uygun. Geçtik ikinci ürüne. Bu ürünü zaten biliyorsunuz. Bayağı bir viral oldu. Yani sosyal medyada işte Elon Musk'ın tweetleri mi dersin, işte tükenmesi mi, 12-13 hafta gönderim süresi mi dersin. Bayağı aslında komik bir ürün arkadaşlar. Bu niye komik? Çünkü Samsung geçtiğimiz haftalarda bir haber yayınladı. Yani bir açıklama yaptı. Dedi ki kullanıcılarımıza ücretsiz işte parlatma bezi dağıtacağız. Yani bunun amacı şu. Ben Apple'a burada bir gönderme yapıyorum. Tabii Apple'ın bu çıkarmış olduğu ürünü fazla da sorgulamamak gerekiyor. Çünkü ürün 19 dolara satılıyor. Yani 10'la çarptığımız zaman tabii ki yine 200 lira yapıyor ama dışarıda, yani yurt dışında satılan Apple ürünleri gerçekten çok ucuz. Çünkü bizim ülkemizdeki bu dolar kuru, ah şu dolar, ah şu dolar mahvetti bizi. Ama yapacak bir şey yok. Yani bir beze 200 lira verir miydin Çağrı?
Vermez.
Vermezsin herhalde, değil mi? Ama telefona gidip 10 lira veriyor, 10 milyar veriyorsun.
Yani
Çıkar telefonu, ne kullanıyorsun sen?
yanımda değil.
Ha tamam. O dayılar gibi şey yapacaktım da neyse. Sevgili arkadaşlar, Apple'ın parlatma bezi 200 lira. Şimdi dolar muhabbetine çok girmeyeceğim. Doları düz 10 lira olarak hesaplayabilirsin. Zaten bugün 9.93'e ulaştı herhalde, değil mi Çağrı?
Çoktan geçti bile.
Sen beni dinlemiyorsun abi. Bak. Neyse çekim bitsin. Ben ayrı, ayrı konuşacağım seninle. Neyse geçelim üçüncü ürünümüze. Üçüncü ürünümüz Apple Remote. Apple Remote ikinci ve üçüncü nesil Apple TV'nizi yönlendirmek için bir kumanda aslında sevgili arkadaşlar.
Fiyatı gayet uygun. Yani şimdi bir kumanda almaya kalktığınız zaman ve bu söz konusu Apple kumandasıysa fiyatlar bayağı artacaktır diye düşünürken fiyat gerçekten, çünkü şöyle yakınlaştıralım, 189 liralık bir fiyat etiketine sahip. Aşağıya doğru indiğiniz zaman zaten genel özellikleri görebiliyorsunuz. Kutunun içerisi, işte öne çıkan özellikler gibi, ürün bilgileri gibi özellikler mevcut. Geçelim dördüncü ürünümüze. Ve evet, dördüncü üründe bir Lightning'den micro USB'ye bir dönüştürücümüz var. Hatta micro USB'den Lightning'e dönüştürücü var. Diyelim ki bir micro USB kablonuz mevcut ve şarj aletinize bağlı o kablo. Ama yanınızda bir Apple telefon var. Ne yapacaksınız? Bu dönüştürücüyü aldıktan sonra telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Fiyata baktığımız zaman 179 liralık, bence çok pahalı. Cidden çok pahalı bir fiyat etiketine sahip. Bu neden böyle olmuş? O konuda da bir şey diyemeyeceğim. Geldik 5. ürüne. Biliyorsunuz Apple Pencil'lar tablet kullanıcıları için gerçekten çok büyük bir öneme sahip ve burada görmüş olduğunuz gibi Apple'ın böyle bir satışı mevcut. Apple Pencil uçları. Şimdi Apple Pencil'ları biz kullandığımız zaman çok çizim yapan arkadaşlarım var. Ben onlarda çok görüyorum bu durumu. Çok çizim yaptıklarında Apple Pencil uçları tükeniyor. Yani yeni bir Pencil uca geçme imkanı ihtiyacı duyuyorlar daha doğrusu. Pencil ucu aldığınız zaman bu şekilde 4 tane geliyor. Yani fiyata baktığımız zaman 169 lira, yani 170 lira desek 35-40 lira bir tanesine denk geliyor. İyi mi? Değil arkadaşlar. Yine dolar kuruna girmeyelim. Çünkü dolara girersek bu işin içinden hiç çıkamayız. Ama baktığınız zaman 4 tane ucu 169 liraya alıyorsunuz. Yine aşağıya doğru indiğiniz zaman yine ürünün genel özelliklerini görebiliyorsunuz. Geçtik 6. ürüne, 139 lira değerinde bir kablo var. Şimdi bu kablo Apple'ın kendi markası değil arkadaşlar. Mophie markasının bir kablosu. Bir tarafı USB-A, bir tarafı Lightning sevgili arkadaşlar. Yani bir kabloya 139 lira vermek mantıklı mı? Bence mantıklı değil. Çünkü hem tam Apple satıyor eyvallah ama Apple'ın kendi kablosu değil bu. O yüzden ben Mophie markasını pek kullanmadım. Ama daha uyguna alabileceğiniz farklı yerler var. Kaliteli de kablolar var. Bu ürünün fiyatı da 139 lira. Hemen 7. ürüne geçtik. Burada yine Mophie'nin araç içi bir aksesuarı var sevgili arkadaşlar. Fiyata baktığımız zaman 129 liralık bir fiyat etiketi var. Tabi bu ürün mesela şöyle fotoğraflarına da geçelim. Yana doğru çevirelim. Evet, Apple cihazlarınız da uyumlu ve tüm araçlarda uyumlu bir araç içi aksesuarı var arkadaşlar. Buna baktığımız zaman USB-A girişli bir şarj cihazından bahsediyorum. Ve bu şarj cihazının watt değerini soracak olursanız yüksek bir çıkışa sahip. Bence iyi diyebilirim arkadaşlar. 12 wattlık bir şarj etme durumu var. Bu cihaz böyleydi. Bakalım diğer ürünümüz neymiş? Evet, geldik 3.5 mm Lightning dönüştürücü. Ben bu ürünü gerçekten çok kullanıyordum. Ta ki bundan 1-2 ay öncesine kadar. Çünkü şu anda iPhone 12 Pro kullanıyorum ve 3.5 mm jack girişi bu telefonda yok. Ne yapıyordum? Ben kablolu kulakla müzik dinlemeyi çok seviyorum bu arada, onu söyleyeyim. O yüzden bir jack dönüştürücüsüne ihtiyacım vardı. Ben bunu ne yaptım?
Gittim internetten 20 liraya aldım. Ama Apple'ın sitesine baktığımız zaman bu durum öyle mi? Hayır, tam 89 lira. Tabii 89 lira bence uygun arkadaşlar. Çünkü orijinal alıyorsunuz. Sonuçta baktığınız zaman yine ürününüz Apple'sa, kulaklığınız Apple'sa gidip 89 liraya bu ürünü alabiliyorsunuz. Ayrıca bu videoya koymadım. Apple'ın kendi kablolu kulaklığında 200 lira gibi bir ücreti var. Geldik 9. ürüne. Videonun yavaş yavaş sonlarına gelirken fiyatlar elbet düşecek. Şimdi en sondaki ürünü tabii ki de merak ediyorsunuz. Çok sürpriz bir ürün olacak. Şimdi 9. üründe Apple'ın MagSafe'den MagSafe 2'ye bir dönüştürücüsü var. Biliyorsunuz eski MacBook'larda dönüştürücüler normal MagSafe adaptörüyle sağlanıyordu. Şimdi yenilenince laptoplar MagSafe 2'ye bir dönüştürücü çıktı. Şimdi en son çıkan MacBook'lara baktığımızda MagSafe 3 gerekiyor. Ne olacak? Bir dönüştürücü daha almanız gerekiyor. Mesela yani böyle bir aksesuarınız varsa, bir adaptörünüz varsa dönüştürmek için yine bunu almanız gerekiyor. Bunun fiyatına baktığımız zaman yakınlaştıralım. Görmüş olduğunuz gibi 79 liralık bir fiyat etiketine sahip arkadaşlar. Bu ürünü ben ilk baktığımda anlayamadım. Hani dedim bu ne? Çünkü ilk defa görüyorum Apple'ın kendi sitesinde. Böyle bir dönüştürücü mevcutmuş. Evet, şimdi geliyorum son ürüne. Son dediğim aslında en ucuz ürün bu arkadaşlar. <laughs> Ya. Abi ya Apple'ın silikon uçları, o AirPods Pro'nun kulak uçları var ya sevgili arkadaşlar. Onu 69 liraya satıyorsun ya. Bak. 69 liraya satıyorsun. Yani ya bu silikon çağrı mesela böyle abi plastik olur ya böyle. Şu 3-4 tane plastiği yani kulak uçlarına 69 lira verir misin? Arkadaşlar çok üzülüyorum. İşin gırgırındayız yani. Fiyatlara bakıyoruz, hani yorumlarımızı yapıyoruz. Hani en ucuz ürün vesaire diyoruz ama arkadaşlar gerçekten çok pahalı. Şimdi bu ürünleri almak istesen, hani dolar karşılığında almak istesen 6-7 dolar civarında bir şey yapıyor. Az önce biz kestik oraları arkadaşlar. Benim matematik çöktü yerlerdeydi. İşte 0.8 sent falan diyorum böyle. İyice beynim yandı. Görmüş olduğunuz gibi AirPods Pro'nun kulak uçları şu anda 69 liraya satılıyor. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Apple'ın Türkiye'de sattığı en ucuz 10 ürüne yakından baktık. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.